Herkese merhaba. AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugünkü eğitim konumuz bir uygulama videosu olacaktır. Fiyat hareketi ile teknik analiz eğitim serimize yönelik bir uygulama videosudur. Konunun başlığı da Smart Money Concepts'tir. Smart Money Concepts nedir? Genellikle yüksek oranda fona sahip olan yatırımlar, merkez bankaları ve benzeri kurumların yaptığı alımları takip ederek veya satımları takip ederek işlemler açmaktadır. Bunların da ana başlıklarında market structure gelmektedir. Yani market yapısını bilmek gelmektedir. Market yapısına ait eğitim videomuzu videonun sağ üst köşesinde paylaştım. Market yapısı hepsinin temelini oluşturacağından bizim için önemlidir. Devamında market yapısını belirledikten sonra trade etmeden önce yönelimin hangi yönde olduğunu belirlemeniz gerekir. Çünkü günlük grafikte yükselişteyken 4 saatlik grafik veya 1 saatlik grafiğe indiğinizde düşen bir eğilimde olabilirsiniz. Yani siz günlük grafikte yükselişte diye long işlem açıp zararda olabilirsiniz. Çünkü düşük zaman diliminde bir düzeltme sürecine girilmiş olabilir ve aslında sizin short yönlü bakıyor olmanız gerekebilir. Bu da directional bias kavramından, yani yönelimi belirlemekten gelmektedir. Bu konuya ait eğitim videomuz da videonun sağ üst köşesinde bulunmaktadır. Bir de Smart Money Concepts içerisinde geçen kavramlar vardır. Bunları da temelde biliyor olmanız lazım. Genel kavramları bilmediğinizde grafiğe baktığımızda burada anlattıklarımızı da anlamıyor olacaksınız. Çünkü market yapısını bilirken de, market yapısını öğrenirken de ilk olarak aslında bu genel geçer kavramların ne demek olduğunu bilmeniz gerekir. Bunlar nedir? MSB, BOS, Change of Character gibi bu kısımda yazdığımız equal low, equal high gibi kavramlardır. Bu kavramların açıklamalarını da bir videoda anlatmıştık. Onu da videonun sağ üst köşesinde paylaşıyorum. Bu ilk 3 sıradaki kısım bizim temel bilgilerimizdir. Yani Smart Money Concepts olarak değil, bu işin temel bilgilerini içeren videolar olarak düşünebilirsiniz. Devamında Smart Money Concepts neyi içerir? Bunları anlatmaya çalışacağız ve sonrasında da buna ait bir uygulama yapacağız. Bu videomuzda olacak hepsi. Peki Smart Money Concept'te neler varmış? Liquidity Swept, Inducement, Weak ve Strong High Low seviyeleri, Order Block, Fair Value Gap, Imbalance gibi kavramlar varmış.
Burada siz stratejinizi Smart Money Concept'e göre kurguladığınızda bu kavramları biliyor olmanız gerekir. Çünkü siz bu kavramlara göre işlem açacaksınızdır. Fiyat hareketi ile teknik analiz eğitim serimiz var. Bu da bir kategori şeklinde ana sayfamızda bulunuyor. Onun linkini de sağ üst köşede paylaşıyorum. Tabii ki bunları yaparken de siz fiyat hareketini baz alıyorsunuz. Yani siz price action trader'sınız. Fiyat hareketiyle fiyat hareketini kurgulayarak kendinize bir strateji belirliyorsunuz. Yani bu ne demek oluyor? Siz bir indikatör kullanmıyorsunuz. Tamamen fiyatı baz alarak Smart Money Concepts'lerin içerisinde olan order block, liquidity gibi kavramları kullanarak işlem alıyorsunuz. Burada kavramları İngilizce vermemin sebebi de farklı yerlerden araştırmalar yapıyorsanız karşınıza hep bu şekilde çıkacaktır. Yabancılık çekmemeniz adına biz de grafiklerimizde bunları ortak kullanım olması amacıyla İngilizce olarak kullanıyoruz. Fakat Türkçelerini de anlatıyoruz. Ve de eğitim dokümanlarımız vardır. Eğitim dokümanlarında da bunlar Türkçe şekilde zaten anlatılıyor. Bu dokümanlara erişmek isteyenler de Discord kanalımızdaki AnalyzerAdam Docs kısmından bunlara erişebilirler. Hepsi PDF halinde ve Türkçe içerikleri de İngilizcenin yanında belirtilmektedir. Bilgilerimizi harmanladık. Şimdi grafik üzerinde bunları nasıl uygulayacağımıza bakacağız. Şimdi grafiğimize geçiş yapıyorum. Grafiği ilk olarak günlükte açtık fakat biz ilk olarak ne yapmamız gerekiyor? Hangi zaman diliminde trade etmek istediğimize karar vermemiz gerekiyor. Biz günlük grafikte bir analiz yaparsak trade'lerimizi 4 saatlik grafiğe inerek yapabiliriz. O nedenle biz scalping trade yapacağız ve de scalping trade yapacağımızdan dolayı ben 1 saatlik grafikte analiz yapmayı tercih ediyorum. 15 dakikalık grafikte konfirmasyon arayıp 5 dakikalık ve 1 dakikalık grafiklere girerek de buralardan işlem yeri arayabiliyorum. O zaman 1 saatlik grafiğe geçiş yapıyorum. Bu çalışmamız bir backtest çalışması olacağından dilerseniz sayfamızda backtest nasıl yapılır adlı bir videomuz vardı. Bu videonun içerisinde de AnalyzerAdam kayıt modülü var. Excel'de belirlediğiniz risk getiri oranlarındaki işlemlerin toplamı sonucunda başarı oranınızı bulabiliyorsunuz. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Videonun sağ üst köşesinde paylaşıyorum. Bir saatlik grafiği açtığımda ilk olarak bir yerden grafiği kesmem gerekir. Şu şekilde grafiği ilk olarak küçültüyorum ki belirsiz bir noktadan kesim yapalım ve bu noktadan analizimizi yapalım sayfayı sıfırladıktan sonra. Şimdi orta kısımdan grafiği kestim ve auto tuşuna basarak grafiği açtım. Grafikte yükselen bir yapı varmış. Aşağı bölgelerde çok boşluk bırakmış fakat yükseliş trendi devam ediyor. Bu durumda ben long yönlü işlemler arayabilirim.
İlk olarak genel bir şekilde bakmış olduk. Şimdi tepe noktasına bakalım. Smart Money Concepts'ların bütün unsurlarını grafiğimize yerleştirmeyle işleme başlayacağız. Devamında bunları trade ediyor olacağız. Şimdi grafiğe yaklaştığımızda da şu sol taraf, şu sağ taraf olmasa aslında sol taraf imbalanslı bir şekilde ilerlemiş. Bu çok güzel bir şey. Imbalance dolmadığı sürece de fiyat yukarı yönlü devam edecektir diye düşünülebilirdi. Şu bölgeyi de işaretliyorum. Şu bölgelerdeki imbalanslar hızlı bir şekilde kapanmış. Yani burada fiyatın güçsüz olduğunu, zayıf olduğunu artık görebiliyoruz. Çünkü fiyat bu noktada güçlü olsaydı imbalansı tam doldurmadan şu bölgenin likiditesi alınıp şurada örneğin hızlı bir tepki verip yükselişini sürdürebilirdi. Fakat alt noktadaki imbalansı dahi doldurarak fiyat hareket etmiş. O zaman bu noktada short yönlü işlemler bakacağım. Fakat ne zaman bakacağım? Fibonacci'nin 0.5 seviyesinin üstünde, yani premium alandayken bakacağım. Siz stratejinizi kendiniz konfigüre edebilirsiniz. Sonuç olarak Smart Money Concepts'lerde neler var dedik? Order bloklar, imbalance'lar, fair value gap diğer adıyla, liquidity traps, inducement vesaire gibi konular var. Bunları izlediğinizde, eğer izlemediyseniz öğreniyor olacaksınız. Burada bizim belirlediğimiz konu nedir? Bearish order block'tan short işlem almak istiyorum. Fakat bunu nereden almalıyım? Premium bölgeden short işlem almalıyım. Yani alt bölgedeki bearish order blokları dikkate almıyorum. Fiyatın üst bölgedeki premium alandaki bearish order bloklara gelmesini bekleyeceğim. Fiyat bu noktada tepki almadan düşüşe devam ederse de long yönlü işlemler aramaya başlayacağız. Şimdi grafiğimiz üzerinde biz yapılarımızı çizmeye başlayalım. Devamında bunu nasıl trade edeceğimizi göreceğiz. Şu noktada bir bearish order block vardır. Bearish order block neydi? Düşüşten önceki son ters yönlü yükseliş mumudur. Burada da en önemli konu nedir order block için? Order block eğitim videomuzda da anlatıyoruz. Her order bloğu almamalısınız. Bearish order block alırken de kendisinden sonra gelen mum hacimli ve imbalanslı olmalıdır. Burada da gördüğümüz gibi kendisinden sonra gelen imbalanslı mum burada mevcuttur. O nedenle şu kısımlardaki mumları almıyoruz. Örneğin siz burada bir bearish order block belirlediniz diyelim. Bundan sonraki gelen mumlar fitilleriyle birlikte kendisini doldurmuş. Örneğin şurada olabilirdi. Şurada bir imbalanslı mum var. Şurada da bu imbalansın dolmadığını görüyoruz ve de şu bölgede bu mum doluyor. Yani bu bölgeler artık kapanmış bölgelerdir. Biz boşluklu ve test edilmemiş order bloklardan işlem almaya özen göstereceğiz. O nedenle üst kısımdaki order bloğu çizmiyorum. Şu bölgede de şurası diğer bir bearish order block'tur. Yani bu bölgeden tepki alıp geri çekilip devamında sert bir yükselişle likidite alınıp düşebilir. İki tane bearish order block belirledik ve de şu bölgedeki imbalance'ı çiziyorum. Elimizde iki tane bearish order block ve fair value gap alanı, yani imbalance fiyat boşluğu alanı mevcut. Bir saatlik grafikte analizimize devam ediyoruz. Bu fiyat nereden tepki alabilir? Bu fiyat şu bölgelerden tepki alabilir. Şu şekilde bir order bloğu da destek olarak belirliyorum. Burası önceden de test edilmiş, destek bulmuş bir alandır. Fakat bu bölge benim için artık daha sağlıklı bir seviye değil. Daha alt bölgelerdeki bullish order blokları dikkate alacağım. Neresi olabilir? Ne demiştik? Imbalance'ların dolmadan gidiyor olması önemlidir. Şurada bir imbalance mevcut. Onu da işaretliyorum şu şekilde. Ve bu imbalance'ın test edilmediğini görüyorum. Şurada gördüğünüz gibi imbalance'ı belirledik. Şöyle yapalım. Şurada fitiller var. Fakat bu bölge temizlenebilir. Ve onun altında imbalance'lı mumu yaratan bir önceki kararsız mumu da ne olarak alıyorum? Bullish order block olarak alıyorum. Yani fiyat bu noktaya gelirse long yönlü işlemler alacağım. Fiyat üst noktaya giderse de short yönlü işlemler alacağım. Ara bölgede herhangi bir işlem yapmayacağım. Ve bu bölgeden de kesinlikle long işlem almayacağım. Çünkü bir risktir. Kumar oynamış gibi olur o zaman. Evet, yukarı doğru gitmesi gerekir. Bu imbalance'ın dolması gerekebilir. Fakat bu imbalance'ın ne zaman dolacağını bilemezsiniz. Yani 2 hafta sonra da dolabilir. Bu sizin için bir anlam ifade etmez. Şimdiden long yönlü işlem açarsanız. Fiyatı biraz ilerletiyorum ki yapı oluşsun. Evet. Bu bölgeden işlem almayacağız demiştik. Alt taraftaki imbalance bölgesi şu şekilde aşağı yönlü gelirse bu kısım inducement alanı olarak belirledik. Inducement nedir? Bunun eğitim videosunu da fiyat hareketi eğitim videosu serisinde bulacaksınız. Önemli bir konudur. Bu bölge defalarca destek seviyesi olarak çalışmış. Yani burası çok güzel bir likidite alma bölgesi olabilir. Bu bölgede likidite alındıktan sonra şu bölgedeki imbalance dolabilir. Veya fiyat önce oraya gidip devamında alt noktaya gelip tekrardan tepki alabilir. Bunların hangisi ilk gerçekleşirse biz oradan işlem alacağız. Şimdi fiyatı biraz daha sürdürüyorum. Hızını da şu şekilde 3x yapalım. Çok hızlı hareket etmesin ki yapıları kaçırmayalım. Şimdi fiyat hareketi bu bölgede Zaman geçiriyor. Fakat bizim görmek istediğimiz Smart Money Concepts'te en önemli konulardan biri de likiditedir. Likidite alındığını görürsek, yani sert bir hareket görürsek biz burada long yönlü işlem alacağız. O zamana kadar da canımız sıkılmasın diye herhangi bir işlem almayacağız. Çünkü aldığınız işlem bir aşağı bir yukarı sizin canınızı sıkabilir. Şurada gördüğünüz gibi. Eğer fiyat alt noktaya da gelirse şu bölgenin likiditesi alındığını gördüğümüzden dolayı long yönlü işlem alacağız. Şimdi şu bölgedeki bir önceki dibi de işaretleyelim. Evet. Şu bölgenin şurada likiditesi alınmış olabilir fakat çok güven vermiyor. Fiyat hareketi biraz daha yüksek yapıp geri çekilirse bu bölgeden yine long yönlü işlemler alabiliriz. O zamana kadar da acele etmemekte fayda vardır. Yeni tepeler yapıp yapmadığını izlemeye geçiyoruz. Hala bir işlem yapmadık. Evet, yeni tepe yaptı. Fiyat hızlı bir şekilde geride çekildi. Evet. Likidite bu noktada alındı. Bir saatlik grafikte aslında hızlı gerçekleşti. Bu bölgeden 15 dakikalığa girip işlem alacaktık. Şimdi elimizde bullish order bloklar ve bearish order bloklar olması gerekiyor. Şurada da yeni oluşan yapıda imbalance bölgelerini belirleyip long yönlü işlemler alıyor olacağız. Şu an burada imbalance'lı bir yapı yok. Fiyat sürüp tekrardan geri çekilirse de şu bölgeden artık long yönlü işlemler alabileceğiz. Burada likidite temizlenmesi şimdi nerede olabilir? Tamam, bu hareket oldu. Artık long yönlü işlemler almayı düşünüyoruz. Şu alt noktayı beklemeden. Neden? Çünkü burada bir likidite temizliği hareketi olduğunu düşündük. O nedenle şu bölge aslında güzel bir alandır. Bu alanın, bu fitilin aslında ortasından işlem alarak stop seviyemizi bu fitilin altına koyduğumuzda güzel bir işlem olacaktır. Hatta şu şekilde koyalım. Stopumuz buranın altı. Hedefimiz de buradaki tepe mi olacaktır? Hayır. Fiyat hareketi artık bu bölgede likidite aldığından dolayı bir sonraki hedefi Fair Value Gap imbalance alanı olan yukarıdaki bölgedir. O bölgenin üstünde de bir bearish order block var. Fakat biz garanti olsun diye işlemimizi bu imbalance bölgesinin başlangıç noktasına koyacağız ve devamında düşüş yönlü işlemler aramaya başlayacağız. Şimdi bir saatlik grafiğe tekrardan geçiş yapıyorum. Fiyat hareketi tekrar şuradaki fitilli bölgeyi doldurması ihtimaline karşı geldiğinde long yönlü işlemler arayacağız. Fiyat hareketi geri çekildi. Sert bir hareketle yükseldi.
Bu noktada sabırlı olmak gerekir. Şu bölgelerde de imbalance'lı alanlar yok. Yani şurası dolmasaydı, örneğin şurada bir imbalance mevcuttu. Bu alan dolmadan tekrardan yükselseydi biz derdik ki evet, yeni tepeler gelebilir. Artık buradan long yönlü işlem alalım. Fakat fiyat hareketleri imbalanslı bir şekilde ilerlemiyor. O zaman biz bu noktadan long yönlü işlemler almaktan kaçınıyoruz. Neden? Çünkü risk getiri oranımız çok iyi olmayacaktır. Eğer ben buradan long yönlü işlem alırsam stopumu yine buranın altına koymam gerekir. O zaman da risk getiri oranım 1.18 gibi kötü bir değer olacaktır. O nedenle fiyatın alt bölgelere gelmesini bekliyorum. Ve de 15 dakikalık grafiğe geçiş yapıyorum. Yeni order bloklar var mı ona bakıyorum. Şu bölge var fakat dediğimiz gibi imbalance mevcut değil. Şu bölge güzel. Fakat burada da imbalance mevcut değil. O nedenle en güzel alacağım alan bu fitil bölgesidir. Bu fitil bölgesinden long yönlü işlem almak istiyorum eğer gelirse. Gelmez ise de yukarıya çıktığında da short yönlü işlemler arayacağız. O nedenle herhangi bir fırsat kaçtığı yoktur. Aceleci olunmamalıdır. Bu noktada bir saatlik grafiğe geçiş yapıyorum. Fiyat hareketinin devamını bekliyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir tepe yok. Yani yeni bir tepe olursa da bu bölgede oluşacak bullish order block'tan long yönlü işlemler arayabiliriz. Fakat burada fiyat akümüle oluyor. Bir yönde fiyatın kırılmasını bekleriz. Fiyat hareketi beklediğimiz bölgelere geldi. Fiyat buradan gitmeye başlarsa da o yapıdan long yönlü işlemler arayacağız. O zamana kadar da aceleci olmamak gerekiyor. Evet, bu bölgede şu an bizi işleme almadı. Fakat şurada bir dönüş ibaresi var. O nedenle burayı geçerse de bu işlemi kaçırdık diyeceğiz. Daha yukarıdaki bölgeden long yönlü işlem arayacağız. İmbalance'lı ilerlediğinden dolayı artık şu bölgeyi, şurası bir bullish order block'tur. Buradaki işlemimi iptal ediyorum. Long yönlü işlemi şuradan vereceğim. Şu şekilde yine bir hedefimiz olacaktır. Yeni fiyat hareketinin oluşumlarında bu bölgede imbalance dolmadan fiyat devam edebileceğinden dolayı ve de şu bölgede biz işlemi kaçırdığımızdan dolayı artık daha üst seviyelerden işlem kovalamamız gerekir. Fiyat hareketini sürdürüyorum.
Evet, bu bölgede tutunduğu gözüküyor. O nedenle ben işlemimi şu bölgeye taşıyorum. Stop seviyemi de şuraya koyuyorum. Hedefimi de yine bu Fair Value Gap kısmına vermekteyim. Şimdi fiyat hareketinin devamını inceliyoruz. Evet, bizi işleme aldı. Bizim artık belirlediğimiz şurada bir bullish order bloğumuz da mevcut. Onun üstünde bir imbalance'lı alan mevcut. O nedenle fiyat bizi koruyabilecek şekilde alanlar bıraktı ve stopumuzu da şuradaki order bloğun altına koyduk. Şu şekilde yapabiliriz. Ve devamında hedefimizi de üst taraftaki imbalance bölgesine kadar vermiş olduk. Bu da 3.9 R'lık bir işlem. Ve şu tarafta da bir likidite alındığını söyledik. Yani burada Smart Money Concepts'in unsurlarını sizlere açıklamaya çalışıyorum. Hepsini grafik üzerinde yerleştirdik ve kendimize giriş yeri aradık. Şurada bir giriş yeri olarak fitilin orta kısımlarını belirlemiştik. Fakat fiyat o noktaya gelmeden yükseldi. Kaçırmış olduk, olsun. Fakat fiyat buradan döndüğüne emin olduk ve de yeni bir tepe yapıyor. Gördüğünüz üzere şu bölgeler yeni tepelerdir. Fiyat artık daha yüksek seviyeler yaparak ilerliyor. O nedenle hedefimiz de geçerlidir. İlk işlemi aldıktan sonra fiyatın devamında yeni seviyelerden yeni işlemler de arayabilirsiniz. Şimdi 15 dakikalık grafiğe geçerek bullish order block bulmaya çalışıyorum. Bullish order block bulduktan sonra da ne yapacağız? Pozisyonumuza ekleme yapacağız. Şu bölge test edilmiş bir alan. Şu bölge burada yükseliş gösterdi. Alt bölgede imbalance mevcut. O nedenle şuradaki bullish order bloğu siliyorum. Sadece imbalance bölgesini işaretliyorum. Bu imbalance bölgesi test edilirse de şu şekilde yeni bir işlem alacağım. Stopum yine burası. Hedefim yine aynı seviye olacaktır. Yani fiyat ilk siz aldığınızda hemen belirlediğiniz hedefe gelmeyecektir. Kademeli bir şekilde gelecektir. Fark ettiyseniz ilk işlemim 3.9 R, fakat ikinci olası işlemim daha yüksek bir seviye. Onu da şu şekilde gösterelim. 9.22 R eğer gelirse. İkinci işlemimizi neye göre baz aldık? Alt bölgede oluşan imbalance bölgesi test edilip şurada şu destek seviyesinin inducement görevi görüp likiditesi alınmasını baz aldık ve de bu bölgenin dolmadan tekrardan yükselişe geçeceğini düşünerek bir strateji uyguladık ve fiyat hareketinin devamını izliyoruz. Şurada hareketi hızlandırıyorum. İkinci işlemimiz için de fiyat şu anda geliyor.
Fiyat hareketi bize ikinci işlemimizi almadan hedefimize gelmiş oldu gözüküyor. Bakalım net bir şekilde geldi mi? Net bir şekilde gelmedi gibi fakat yine de tutuyoruz. No, ya da bu bölgeden kapatabilirsiniz. Biz yine de tutalım. Üst bölgeden likidite alındığını görürsek de evet, imbalance bölgesinden ilk tepkisini aldı ve şu bölgede de bir MSB var mı ona bakacağız. İlk işlemimiz başarıyla sonuçlandı. İkinci işlemi alamadık çünkü fiyat oraya gelmedi. Fakat şimdi hedef nedir? Bu bölgede bir imbalance mevcut. Fiyat tepeden aşağı kadar indiğinde buradaki imbalance noktasına kadar gelebilir şeklinde ilerleyeceğiz. Ve alt bölgede de şurada bir imbalance belirlemiştik. Bir saatlik grafiğe tekrardan geçiş yapıyorum. O bölgenin altında da bir bullish order block belirledik. Yani bu bölgeden de long yönlü işlemler bakabileceğiz. Bir saatlik grafikten şimdi 15 dakikalık grafiğe geçmeden şu şekilde bir işlem alalım. Şuradan short işlem, stop seviyesi burası. İlk hedefi de şu bölge. Neden? Çünkü burada destek görevi gören bir alan vardı. Altında da bir imbalance bölgesi vardı. Bu bölgeden fiyat tepki alabilir üst noktada olduğu gibi. Şimdi short yönlü işlemimi piyasa fiyatıyla açılış yapıyorum. Fiyat bu kez hızlı geldi. Her zaman bu şekilde belirlediğiniz kısma hızlı bir şekilde gelmek zorunda değildir. Ve fiyat bu kez bu bölgelerde neler oluşturdu? Bearish order bloklar oluşturdu. Şu bir bearish order bloktur. Ne demiştik? Kendisinden sonra gelen imbalanslı mumlar var ise bu daha güvenilir bir order bloktur. Ve bu bölge tepki yükselişinin ardından gördüğünüz gibi tekrardan düşüş gösterdi ve bizim açtığımız short işlemi de başarıyla tamamladı. Bu smart money konseptini baz aldığımızda biz neyi dikkate aldık? Şu bölgede imbalance işaretlemiştik ve bu bölgede bir likidite alınması görürsek de short yönlü işlem alacağımızı söylemiştik. Fiyat bu noktaya kadar geldi, hafif geri çekildi ve bu bölgeyi test ettikten sonra hızlı bir düşüş gösterdi. Ve burası artık daha düşük seviyelerin geleceğini bize gösteriyor. Devamında da şuralarda bearish order bloklar bıraktı. Ve ilk bearish order bloktan yeni bir düşük seviye gösterdi. O zaman biz ne yapabiliriz? Fiyat bu bölgeye geldiğinde short yönlü işlem arayabiliriz. Hatta şu bölgelere çıkarsa da tekrar short işlem aranabilir. Fakat şurası güzel görünüyor. 1955'li seviyeler. Şimdi fiyat hareketinin devamını izliyoruz. Diğer işlem alacağımız yer neydi? Şuradaki bullish order block.
Neden? Çünkü şurada da destek görevi görmüş bir alan var. Şu bölgelerden fiyat sekebilir ve onun altındaki bir bullish order bloğu biz baz alarak şöyle bir işlem yapalım. Şu şekilde. Evet, 6.78 R'lık bir işlem. Bunun hedefi neresi olur? O da grafik ilerledikçe belli olacaktır. Bir sonraki bearish order block alanı olacaktır. Fakat henüz olmadı. Fiyat hareketinin devamında oluşan yapıları da işaretliyoruz. Şu bölge yine bir bearish order block'tur. Fiyat bu bölgeye gelirse de yine short yönlü işlemler aranabilir. Ya da şu an işleme girdik. Biraz nokta atışı gibi oldu. Tamam. Her zaman bu kadar şanslı olmayabilirsiniz. Bir önceki işlemi hatırlarsanız bu şekilde de işleme girememiştik. Şimdi hedefimizi belirlemeye kalıyor. Bu bölgelerde imbalance'lı bir yapı yok. O zaman ben hedefimi buradaki bearish order block bölgesi verebilirim. Veya bir önceki şu bölge güzel çalışmış deyip şu alanda işlemimi kapatabilirim. Ve de 7.69 R'lık bir işlem oluyor. Ve fiyat tekrar gelirse de bu bölgeden bir işlem daha alacağım. Hatta şurada fiyat hareketi sürmeye devam ederse bir işlem daha alabilirim. Hatta denemek için şu şekilde long yönlü işlem veriyorum. Hedefim de yine bu bölge olacaktır. Fiyat hareketinin devamını inceliyoruz. Evet, bunu da işleme girdi. Ve iki işlem de başarıyla sonuçlandı. Şimdi burada yine Smart Money Concepts, başka şeylere dikkate almıyoruz. İndikatör kullanmıyoruz. Fiyat hareketi şu üst bölgedeki bearish order block'a gelirse de short yönlü işlemler arayacağız. Neden? Imbalance'lı bir şekilde ilerledi bu mum ve devamında bu aradaki boşluk dolmadı. Şu şekilde short yönlü işlem deneriz. Burada hedefimizi nereye verebiliriz? Yine bu seviyeler olacaktır. Çünkü şuradaki direnç olarak çalışan bölge SR flip kavramı. Şurayı incelerseniz şurada destek olarak çalışıyor. Bu bölgede destek, şuralarda destek, dirence dönüşüyor. Ve tekrardan bu bölge geçildiyse, düşüş gerçekleştiyse de bu bölge tekrar desteğe dönüşebilir şeklinde bir işlem alabiliriz. Fiyat o noktaya gelirse. Fiyat tekrar düşmeye devam ediyor. Long yönlü işlem arayabileceğimiz alan neresidir? Şuradaki fitil bölgesi baz alınabilir. Buraya gelirse de long yönlü işlem alabiliriz. Şu şekilde hedefimiz de yine bu bölge olacaktır. Yani bu SR flip olarak belirlediğimiz alan bizim için önemlidir.
Fiyat belirlediğimiz alana gelirse long yönlü işlem alacağız. Onun dışında herhangi bir işlem yapmıyoruz. Evet, şurada işleme girdik mi? Evet, işleme girmişiz. Nereden işleme girmiş olduk? Smart Money Concepts'e göre Bearish Order Block'tan işleme girmiş olduk. Hedefinde şu bölge vermişiz. Yani gerçekleşti. 3.79 R'lık bir işlem. Peki bu bölge SR Flip görevi görecek mi? Ona bakalım. Evet. Şu an yine dirence dönmüş görünüyor. Diğer işlemimizi de şurada aldık. Bunun hedefi de yine SR Flip bölgesidir. Ve o da gerçekleşmiş oldu. Bu şekilde Smart Money Concepts'leri kullanarak trade yapabilirsiniz. Umarım eğitim videomuz, uygulama videomuz faydalı olmuştur. Aklınıza takılan herhangi bir soruda Discord kanalımızdaki soru cevap sekmesini kullanabilirsiniz. Başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek